Evet arkadaşlar, geçtiğimiz gün Instagram'da karşılaşmıştım. Şımart Teknoloji Instagram hesabında Etimesgut'ta yerli üretim robotlar üretiyorlarmış. Şimdi fuarda karşılaştım, şaşırdık. Sizlerle de tanıştırmak istiyoruz. Merhaba, hoş geldiniz fuara.
Merhabalar, çok teşekkür ederiz, hoş bulduk.
Firma hakkında kısaca bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki biz Şımart Teknoloji olarak Türkiye'nin ilk yerli robot süpürgesini üreten firmayız. Aynı zamanda üretmiş olduğumuz diğer akıllı ev ürünleriyle birlikte Türkiye'nin ilk yerli ekosistem firmasının da sahibiyiz.
Kumanda, mumanda her şey var sizde burada. Akıllı olan her şey var.
Kesinlikle öyle. Aynı zamanda robot süpürgelerimiz de şu an pistimizde çalışıyor. Onları da görebilirsiniz.
Hemen airfryer'ler var.
Aynı zamanda son zamanlarda çok fazla hit olan ürünlerden söylemiş olduğunuz gibi Airfry ve akıllı tartımız var.
Burada baskılar var, tartı var. Airfryer. Hemen elektrik süpürgesini gösterelim. Şöyle ilerleyelim.
Tabii ki buyurunuz. Şu anda firmamızın amiral gemisi ürünü olan Katya Z en sağ tarafta çalıştığını görebilirsiniz. Bu sırada Katya T yeni modelimizdir. Şu anda henüz satışa sunmadık. Şu anda Ar-Ge'sini tamamladık. Fakat birkaç ay içerisinde Katya T ürünümüz de toz toplamalı olarak satışa hazır hale gelecek.
Kaç çeşit ürününüz var? 3 mü? Tek bir mi?
Robot süpürge olarak 3 çeşit ürünümüz var şu anda.
Hı hı.
Fakat akıllı ürünlerimizle beraber şu anda 30'dan fazla ürünümüz var.
Güzel. Yurt dışı ihracatı var mı şu an için?
Şu anda birkaç ülkeye yapıyoruz fakat 2024'ün ikinci yarısı itibariyle şımart teknoloji ürünlerini dünyanın minimum 8 ülkesinde de görebileceksiniz.
Güzel. Ziyaretçiler neler soruyorlar sizlere?
Tabii ki ziyaretçilerin şu anda en fazla sormuş olduğu ürün akıllı ampulümüz. İsterseniz akıllı ampulümüzün oraya geçelim.
Hemen gösterelim. Evet.
Tabii ki akıllı ampul doğadaki bütün renkleri doğrudan ampulünüze çevirmenizi sağlayacak bir üründür.
Oo, güzel.
İsterseniz beyaz, isterseniz gün ışığı, aynı zamanda ampulün parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz ve doğadaki tüm renkleri doğrudan kendi evinizin aydınlatmasında kullanabiliyorsunuz.
LED mi oluyor?
Tabii ki LED ampuldür. Normal ampullere göre %50 daha fazla elektrik tasarrufu sağlar ve aynı zamanda kullanmış olduğumuz ampul klasik E27 duyu girişine sahip olan ampuldür.
Güzel. Bunu böylece alabiliyoruz mu? 99 lira diyor.
Tabii ki şu an fuar özel 99 TL fiyatımız vardır.
Normalde ne kadar satıyorsun?
159 TL.
Oo, bayağı indirimli.
Bu arada ampulümüzün şöyle bir özelliği vardır. Türkiye'de en fazla satılan akıllı ampul ürününü şu anda görmektesiniz.
Bu nedir?
Bu bir cam temizleme robotudur.
Ha, cama koyup evet, güzel.
Camlarınızın üzerine kesinlikle çalıştıralım isterseniz. Camlarınızın üzerine doğrudan yapıştırdığınızda şu anda vakumladığı için hareket etmediğini görürsünüz mesela. Tekrar basacağım ve çalıştıracağım. Kesinlikle camlarınıza düşmez. İçinde 2600 Pascal'lık bir emiş motoru vardır. Ve bu sayede camlarınızı tamamen vakumlayarak sanki elinizle bastırarak siliyormuşsunuz gibi çalışır. Çalışma mantığı budur. Bunun dışında alt tarafta iki tane mop bezi vardır. Ve bu mop bezlerini yine yedekleriyle beraber kullanıcılarımıza göndermekteyiz.
Ziyaretçi en çok ampullere mi bakıyor, lambalara mı bakıyor yoksa süpürgeye mi?
Açıkçası en fazla ilgi çeken ürünümüz tabii ki robot süpürge. Son günlerin en fazla revaçta olan ürünü. Aynı zamanda airfry, ampul ve cam temizleme robotuna da şu anda ilgi çok büyük.
Güzel. Başarılar dileriz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Evet, gezmeye devam ediyoruz.